Çok hareketli bir haftaya başlıyoruz. Önemli bir hafta. Bizim Merkez Bankamızın da faiz kararı var. Fed'i bekliyoruz. Bir yandan işte bankacılık krizine dair gelişmeler çok yakından takip ediliyor. Ama moraller sanki biraz bozuk başladık yeni haftaya. Neler bekliyoruz? Hangi seviyeleri izliyoruz?
Tabii moraller bozuk. Biraz da kafalarda soru işareti var. Bu tedirginlik çok daha fazla artmış durumda. Fed'in faiz artırımında tekrar 50 baz puanlık patikaya dönme beklentisiyle birlikte bu risk alma iştahı azalmıştı. Şu ana kadar en azından bu seri faiz artırımlarının ne Avrupa tarafında ne de Amerika tarafında ekonomik olumsuz yönde etkilerini görmemiştik. Ama tabii bunu yani enflasyon tarafında olumlu etkisini gördük ama ekonomik büyüme anlamında bir olumsuz etkisini görmemiştik. Fakat bunun bir de finansal bacağı vardı. Finansal kırılganlık bacağı. Finansal piyasalarda bir kırılganlık yoktu. Ama bir Silicon Valley ile başlayan, Amerika'da bankalarda başlayan, küçük bankalarla başlayan ama daha sonra da Credit Suisse gibi Avrupa'nın en büyük bankalarından birini de etkileyen bir duruma dönüştü. Tabii bunu merkez bankaların bu haftaya başlarken bir verdiği piyasaya likidite de var. Çünkü hani enflasyon kadar finansal kırılganlık da önemli merkez bankaları için. Çünkü eğer burada bir finansal kırılganlık boyutu arttığı takdirde şu anki yapılan çabaların hepsi boşa gidecek. O yüzden de bu önemli. Ha ben bankacılık sektöründeki bu yaşanan durumu, işte Amerika kıtası, Avrupa kıtasındaki yaşanan gelişmeleri çok fazla önemsemiyorum. Fakat Credit Suisse'deki yaşanan zayıflık bir anlık Amerika kıtasındaki yaşanan gelişmeyle birlikte iflasa dönüştü. Diğer ne kadar bankacılık sektörleri, yani bu Avrupa içinde çok büyük bir kayıp. Çünkü Credit Suisse gibi bir bankanın bu finansal zayıflıklarını bilip giderilmesi gerekiyordu. Giderilmemiş. Bu aslında tüm dünya ülkelerinin içerisindeki bence bankacılık sektörü için soru işareti yatıyor. Bu bambaşka bir finansal kriz bence. O yüzden de Fed'in toplantısındaki faiz kararı önemli. Fed bunu ne kadar önemsiyor? Enflasyon ne kadar önemli veya enflasyon mücadelesinden vazgeçmek için sadece bu çalkantı yeterli mi? Göreceğiz ama belki hani yüksek ihtimalle 25 baz puanlık bir faiz artırımıyla bir ay daha görmek isteyebilir ama daha sonrasında tekrar 50'ye dönecek gibi bir beklenti olduğunu söyleyebilirim. Bizim piyasalarımızda da gene bir satış baskısı Cuma günü FTSE'nin endeksinin kapanışı nedeniyle bir kapanış olmuştu. Onun haricinde gayet sağlamız. Tüm dünya sektöründe bankacılık sektörü çalkantı yaşıyor. Bankacılık sektörü gene destekleme alımlarıyla birlikte piyasayı daha iyi bir noktada olduğunu gösteriyor ya da hala destekli bir şekilde endeksteki trendin devam ettiğini gösteriyor. Ama hani gene şimdi burada Cumhurbaşkanı adayları belirledikten sonra seçime giden bir yolda ben endeksin destekleme noktasında olunsa bile yeterli olmayacağını, bir Merkez Bankası'nın atacağı bir politikadaki değişiklik durumunda ancak belli bir noktada yükselişin 5500 ve üzerine doğru devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden seçimlere kadarki süreçte böyle bir yatay bir hisse bazlı hareketlerin etkili olacağını söyleyebilirim.
Dar bantta hareketler bekliyorsunuz. Gündemde çok yoğun, hepsini takip edeceğiz. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Albatros Portföy Yönetimi Fon Yöneticisi Gökhan Uskuay bizler için piyasalara ilişkin değerlendirmelerde